Adamsın abi, bulmuşsun.
S S.
<laughs> Efendim abi. Ha, bilmiyorum bilmiyorum.
S S.
Efendim.
Tamam bak B'yi soruyorum. Bir soruya bakın. Orada demiş ya kaç tek sayı yazılabilir diye.
Hı hı.
Tek olması için birler basamağını bak bir olur. Yok bir olur mu? Yok bir olmaz.
Olur abi olur. Olur abi, tek diyor tek.
üç ve beş tek sayı değil mi anlatayım?
Asal demiyor, asal demiyor.
Orası iki olmayacak mıydı?
Asal de, asal demiyor, asal demiyor. bir, beş, kaç bir de üç. Benim de kafam karışıyor.
Abi üç olabilir mi? üç olamaz.
Tek diyor ya abi.
bir, üç, beş orası üç, yedi, altı olmayacak mıydı?
üç, yedi, altı mı?
Ha?
Abi tek demiyor mu tek? Abi tek demiyor mu?
Abi tamam tek sayı diyor.
Abi tek sayı ne ya abi? Onlar altı çift.
Ne abi tek sayı?
<laughs> Abi tek sayı. Abi çift sayılar ikiye bölünebiliyor. Tek sayılar ikiye bölünmüyor.
Tamam beş ikiye bölünmüyor.
Abi
üç de ikiye bölünmüyor. Bunlar tek sayı iki olacak orada.
iki olmaz abi, iki olmaz.
bir de ikiye bölünüyor.
<laughs> Abi iki olmaz. <laughs> Abi sen unuttun mu cidden?
Abi ama bak bak ben iki tek sayı demiyorum. Şey kafamın arayacak mı geçiyorsun abi?
Ne diyorsun? Ne diyorsun abi sen?
Bak orada hani orada yazılması gereken sayı kadar sayı yazıyoruz ya bak. üç tek sayı, üç tek sayı mı?
Evet.
Tamam amına koyayım. beş tek sayı mı?
Evet.
Evet.
Tamam bir tek sayı mı?
Evet.
Amına koyayım o zaman niye oraya bir yazıyoruz? üç yazmamız gerekmiyor mu? üç tane tek sayı bulduk oraya mı?
Tamam.
Tam üç tane yazacaksın.
Abi hoca niye bir tane yazmış?
Ben ben bilmem.
Çünkü hocam abi hocanın hocaya mı güveniyorsun ya cidden?
Abi ben bilmem eşim bilir.
Abi.
Ha?
Oğlum hocanın hatasını diğer ders öğrenci düzeltiyor. Hocaya mı güveniyor?
Vallahi.
Aa,
Yani bu soru ne olacak o zaman? üç ile altı çarp, on sekiz ile yedi çarp, elli altı beş, üç ekle yüz yirmi sekiz mi abi o zaman bu?
galiba abi.
Abi galiba götünü sikeyim bir şey bilmiyorsun sen ya. yüz yirmi altıymış abi bir de galiba diyorsun. Utanmıyor musun abi sen? Ne biçim bir çocuksun?
Ha bak. Ha bak. Matematikten korkmuyorum. Edebiyattan korkmuyorum.
Heh, dinliyorum abi.
Fizik, kimya biraz sıkı şey abi. Götten. Yo, fizik de aslında yapılır ha.
Bu akşam saat dokuzda canlı yayında ders çalışacağız. Sen de gel birlikte çalışalım.
<laughs> Hemen gülüyorum.
Abi,
Ohoyt geliyorum.
Tolga az önce bir soru tartıştık, sen duymadın abi. Çok büyük şeyler kaybettin ha. Söyleyeyim yani.
Az bir şeyin de var. Bundan sonra
Matematikten elli alacaksın Tolga.
ha?
Matematikten elli alacakmışsın abi.
dört yüzden
Mission completed kardeşim. Görev başarılı.
dört yüzden büyük üç basamaklı rakamları farklı.
Oh hani S G ya.
Oğlum hocam anla lan.
<laughs>
Hüseyin neresi Hüseyin?
Of.
Orası abi. Bekle çıkalım abi. Şura şura abi, tam şura.
S G ya.
Çık abi, çık çık.
Ha şurası değil mi? Ben de yaptım.
Abi hoca bu soruyu
Abi gel. Evet arkadaşlar, bugün Cinliköy'e geldik. Enes'le birlikte.
Abi saat üçte geldi değil mi?
Enes'le birlikte Cinliköy'e geldik. Bakalım başımıza neler gelecek. Şu an kayıttayız.
Burada çıkacak değil mi?
Abi ne yapıyorsun?
Burada çıkacak.
<laughs> Oha.
Yok abi, ben, işaret, işaret vardı abi bir yerde.
Hüseyin burada çıkacak değil mi? Yukarısı olabilir mi? Ha şurası.
koştum.
Aa şurada abi çıktı.
Ah orada. Oğlum orada orada lan.
Oha. Oha.
Oğlum dur, kayıt almam lazım.
Ben kayıttayım abi, kayıttayım. Evet arkadaşlar. Şu an çok korkunç. Her şey çok korkunç. Görüyorsunuz. Cin gerçekmiş. Aman tanrım. Evet. Evet, Nova Prospekt kanalına.
O harbi gerçek lan.
Nova Prospekt kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Nova Prospect'ten Hüseyin. Yanımda bugün Nova Prospect'ten <laughs> Lexions var. Lexions.
Abi çok korkuyorum abi. Oğlum harbi var.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah.
Bu arada, bu arada Tolga yerine gel Tolga.
Aa kayboldu. Elhamdülillah.
Geldim.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Ay gitti oğlum ya, kayboldu ya.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Arkadaşlar şu an cin gitti, bakalım. Olay yerinde neler olmuş bakalım. Neredeydi lan?
Gitti.
Bence Hüseyin bence şey yap ya. Roket atarı çek bulursun belki.
Olay yerinde ne olmuş?
Abi niye kayboldu?
Abi faktöriyele faktöriyel ez ya.
Aga faktöriyeli bilmezsen ama permütasyon kombinasyon hiçbirini çözemiyor.
Faktöriyelde bir şey yok ki abi. Neredeydi abi adam?
Abi ben onları çözebiliyorum da binom beni zorluyor
Abi burada burada.
Burada mıydı?
ya. O gün abi hocanın binom anlattığı gün ben H S S diye bir adamla oturdum. O adam beni çok güldürdü abi, dersi dinleyemedim ya.
Yok abi, binom, binomda ben yoktum abi. Binomda ben Kerem'le oturuyordum.
Ohoy.
Boy.
Abi yalan söyleme. En, en, en arka sırada oturuyorduk ya abi.
<laughs> Abi sus abi, şu an şu an cidden
Oy Enes. Arabaya bin abi.
şu an cidden gördüklerime inanamıyorum arkadaşlar. Aman tanrım. Bas abi bas.
Abi canlı yayın artık, ben matematiği bırakıp izlerim ha.
Ben de.
Bas abi bas.
Abi az önce hayalet kadın çıktı şurada.
Ya ben